Selamlar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere nasıl slide yapılır bunu göstereceğim. İlk öncelikle buraya e, arama kısmına Google Slide yazıyorsunuz. Slide. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar Enter diyorsunuz direkt. E, sonra bekliyoruz. Evet. Böyle bir yer geldi karşımıza. En üsttekine tıklayalım. Tıkladım en üsttekine. Buradan böyle bir yer geliyor karşınıza. En aşağı inin. En aşağıya indik. Hafif yukarı çıktığımızda Google Slide'ları edinin diyor. Buradan slide'lara git'e tıklayacaksınız. Ben açtım arka planda. Az önce bir video çekerken deneme çekiyordum yani. Deneme videosu çekersen e, şöyle göstereyim sizlere. Evet, böyle burada boş yazıyor. Boş. Bakın mesela burada benim yaptığım slaytlar var. Bu az önce yaptığım slaytlar. Bunlar da ee, ödev slaytlarım. Buradan boş. Boşa tıklayalım. Boş sayfa, yani boş bir slide açacak bize. Bekleyelim arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, böyle bir yer geldi karşımıza. Ee, şu anda sayfa yükleniyor hala. Buradan başlık, başlık eklemek için tıklayın var. Bir de alt başlık eklemek için tıklayın var. Ben az önceki gibi başlık eklemek için tıklayacağım. Ee, az önceki slide gibi yapacağım. Tıkladım gördüğünüz şekilde. Buraya mesela YouTube YouTube şöyle yazalım. Kanalımızın ismini yazalım. Evet. Bakın mesela böyle. Ee, mesela bunu yazdım. Altına da abone olun, like atın ve yorum yapın yazdım. Ee, böyle yaptım. Mesela arkadaşlar bunu büyütmek istiyorsanız yazınızı bunu böyle basılı tutarak hepsini seçelim. İlk öncelikle. Buradan ee, neredeydi o? Şu üç noktaya tıklayalım. Bakın şurada üç nokta var. Buna tıklayalım ve buradan artı seçeneğine basalım. Evet. Büyüdüğünde zaten yazı gidiyor. Küçültmek isterseniz de eksiye basalım. Buradan yazı tipini değiştirebiliriz. Mesela e, bunu yapacağım diyelim. Evet, gördüğünüz şekilde yazı tipimiz değişti.
Buradan mesela arkadaşlar burayı kapattım. Mesela başka sayfa nasıl ekleyeceğiz? Burada artı işareti var. Buna tıklıyorum. Evet, geldim. Ee, bu arada arka planı da değiştirmek istiyorsanız şu şekilde yapacaksınız. Ee, şurayı kapatıp sizlere tekrardan göstereyim. Burada tema. Tema diye bir şey var. Buraya tıklayalım. Ee, böyle şeyler geliyor. Mesela arkadaşlar biz hangisini yapalım? Mesela biz bunu yapalım. Tıkladım. Bekliyorum. iki saniye. Ve geldi gördüğünüz şekilde. Burayı kapattığımda evet. Bence çok güzel. Çok güzel oldu bence. Ee, böyle mesela buraya da bir şeyler yazın yani. Mesela Muhammed. Buraya da bla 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 bir şeyler yazalım. Ee, sonra başka ne anlatayım? Resim ekleme var. Mesela resim ekleme nasıl oluyor? Ee, nasıl yapabiliriz? Yeni sekme açıyoruz. Mesela buraya ne yazacağız? Mesela ee, ne resmi istiyoruz? Among Us. Mesela Among Us yazdım. Ee, Among Us yazdım Google'a. Görsellere tıkladım. Buradan arkadaşlar mesela ben bu resmi istiyorum arkadaşlar. Buna tıkladım. İstersen e, tıkladım. Evet. Buradan bu resmi basılı tutuyorum. Hatta basılı tutmamıza bile gerek yok. Size çok kolay bir yöntem göstereceğim. Sağ tıkladık. Resmi kopyala. Resim kopyalandı arkadaşlar. Buraya C T R L V ya da sağ tıklayarak yapıştır. Ben C T R L V yaptım. Bakın resim gelecek buraya. Ee, evet, gördüğünüz şekilde geldi. Resmi hafiften küçültelim. Şöyle. Evet, mesela arkadaşlar şöyle şuraya koydum mesela diyelim. Bir de sizlere yapıştır olarak göstereceğim. Şöyle yapıştır var. Zaten burada kısa yol olarak göstermiş. C T R L V. Ee, şimdilik bir de sizlere bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu arada ee, bizim YouTube kanalımız şu anlık kırk yedi abone. Görüyorsunuz iki video var. Kanaldaki videoları sildim. Ee, kırk yedi aboneyiz.
Yani bunu bir elli abone yaparız ya. üç abone çok basit gelir bence. Yani siz yaparsınız yani. Bir de bir hususa daha e, değinmek istiyorum. Bir de benim Discord sunucum var. E, bu arada Discord sunucumun linkini aşağıda bırakacağım. E, siz de gelmeyi unutmayın yani. A Muhammed Family. E, siz de gelmenizi rica ederim yani. E, bir de yani kanalımızı bir elli abone yapalım yani. Ee, şimdilik bu kadar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu slide yani göstermek amacıyla. Eğer bunun daha detaylısını gelmesini istiyorsanız bu video bye bye.